Biz şu anda Ataşehir Belediyesi'ne ait olan Cemal Süreya Sergi ve Etkinlik Salonu'ndayız. Ve gördüğünüz serginin ismi Yeniden. 13 çağdaş sanatçı ile beraber aslında tam anlamda bugünümüzü, yani bugünü inceliyoruz. Yani biz nasıl yaşıyoruz? İşte bu Covid-19 pandemiden dolayı son bir sene boyunca bizim hayatımız birçok açıdan temel olarak değişti. Sanatçılara baktığımızda üretim devam ediyorlar. Bütün sıkıntılara rağmen, çünkü bir depresyon, bir krizden bahsediyoruz. Üretim açısından, piyasa ve ekonomik açısından, sanat piyasası ve ekonomisi açısından da, ama her şeye rağmen sanatçılar pes etmediler. Sanatçılar hala üretiyorlar ve hala paylaşıyorlar ve bu sergi aslında bu bağlamda bunu yansıtıyor. Kavramsal çerçevesine göre seçilmiş olan sanatçılar ve yapıtları burada görebilirsiniz. Ve bu kavramsal çerçevesi genel olarak insan kent, insan doğa, insan toplum üzerine duruyor ve yeniden bu toplum ya da bu doğa ilişkileri ya da bu toplum ilişkileri nasıl inşa edebiliriz diye tartışıyoruz. 14 Nisan'a kadar açık, hem fiziki olarak gezilebilir, ücretsiz olarak, hem de sanal olarak, interaktif olarak bu sergi gezilebilir.